Adanaspor'da durdurak yok. Manchester City'nin kalecisi Arijanet Muric renklerine bağladı. Adana Demirspor transferlerine devam ediyor. Mavi Şimşekler Premier Lig'de Manchester City'den kaleci Arijanet Muric'i bir yıllık kiralık olarak kadrosuna kattı. Kulüpten yapılan açıklamada kulübümüz Manchester City ve Kosova milli takım kalecisi yirmi iki yaşındaki Muric ile bir yıllık kiralık anlaşmaya varmıştır. Hoş geldin Muric ifadelerine yer verildi. Britt Assombalonga, Mario Balotelli ve Belhanda gibi dünya çapında ünlü futbolcuları transfer eden Adana Demirspor dur durak bilmiyor. Mavi Şimşekler Manchester City'nin kalecisi Muric'i de kadrosuna kattı. Adana Demirspor'da kiralık olarak forma giyecek. Adana Demirspor Manchester City'nin Kosovalı kalecisi Arijanet Muric'i bir yıllık e, kiralık olarak kadrosuna kattı. Mavi Şimşekler'den yapılan açıklamada kulübümüz Manchester City ve Kosova milli takım kalecisi yirmi iki yaşındaki Arijanet Muric ile bir yıllık kiralık anlaşmaya varmıştır. Hoş geldin Muric ifadeleri kullanıldı. Dünya çapında büyük futbolcuları transfer eden Adana Demirspor acaba Süper Lig'de ne yapacak? Şu anda herkes merakla onu bekliyor.